Merhaba sevgili arkadaşlar, Elif'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir papatya modeli deneyeceğiz. Ee, şöyle hemen modelimi göstereyim. Şöyle bir papatya modeli çalışacağız sevgili hanımlar. Ee, iplerim yedi yüz yetmiş üç, beş yüz bir ve yedi yüz kırk iki. Şu üç renkle hemen e, modelin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Anlatmaya. Oyalı marka suni ipek kullanıyorum. Sevgili Ayşe Şen, Ayşe Şen Hanım'dan Ayşe'nin Gizemli Oyaları sayfasının ismi Instagram. Ondan alıyorum sevgili hanımlar. Evet. Hemen e, papatyalarımızın orta kısmıyla başlayalım. Daha sonrasında ekleme kısmına geçeceğiz. Şöyle beş kez doluyorum bir kürdanı. Kürdan yardımıyla yapıyoruz ortayı. beş kez doluyorum. Hemen şöyle iğneme de bir kez üzerinden geçirip şu şekilde ipimi sabitlemiş oluyorum arkadaşlar. Hemen şuradan çıkarıyorum. Çok fazla oynatmadan hemen içinde olmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sık iğne şeklinde on bir kez şöyle, evet, on bir kez hemen şu şekilde şöyle yavaş sık iğneyle tüm halkayı dolduracağız arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar on bir kez sık iğne yaparak tüm halkayı dolanarak göbek kısmımızı tamamlamış olacağız. Bu şekilde on bir tane dolgumu yaptım arkadaşlar. Hemen krem rengi ipimi takıyorum. Herhangi bir tanesini sabitleyin hemen. Şuradan hemen sabitliyorum. Sonradan yedireceğiz içerisine. İpimi sabitledim arkadaşlar. Bakın bir tanesini bırakıyorum. Diğerine batıyorum.
Şöyle ebatını gözünüzde ayarlayın. Yani sürekli aynı ebatı kullanın. Bu şekilde altı tane pırpır yapacağız. Yani pırpır yapacağımız bir göbek oluşturacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir tane boş bırakıyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum. Göbekleri oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani içerisine bir altı yedi tane pırpır sığacak kadar göbek oluşturmanız yeterli. Şöyle üçüncü, şöyle dört, şöyle beşinci, beşinci göbeğimi de oluşturuyorum. Evet, sonra yine aynı şekilde başladığım noktaya batarak altıncı göbeğimi de oluşturuyorum. Evet. Şunu araya yedirecektim ama şu an bir kessem daha iyi olacak. Şöyle arkadaşlar altı tane göbek oluşturduktan sonra hemen içlerini dolmaya başlıyorum. altı yedi arası aynı olsun ama yani altı mı yedi mi hangisini yapacaksanız sayınız aynı şekilde doldurun hepsini. Buna bakalım kaç tane olacak. Üçüncü, şöyle dört, beş ve altı. altı tane yeterli arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum. Her birini altı tane dolduracağım.
Evet, bu şekilde arkadaşlar altı tane dolduracağım. Bir tane boş kalıncaya kadar. Şimdi en son ekleme kısmına gelinceye kadar diğerlerinin hepsini dolduruyorum. Yani beş tanesini dolduruyorum. Son bir tane e, göbeği boş bırakıyorum. Bakın bu şekilde beş tanesinin içerisini sık iğne doldurdum. Son altıncısını da bıraktım. Bu şekilde e, daha sonrasında bu kalsın, ekleme kısmında burayı yapacağız. E, aslında öncesinde yeşil kısmı yapıp e, bu şekilde yapılınca hemen dikebilirsiniz. Ama isterseniz de bu şekilde motiflerinizi daha önceden yapıp son ekleme kısmında bırakabilirsiniz. İlk motifimizde bir tane boşluk bırakacağız. İkinci motifimizde iki tane bırakacağız. Hemen ikinci motifi de yapıyorum ben. Diğerini de yaptım ben hemen. Bakın birincide sadece bir tanesini dolmadım. Çünkü ekleyeceğim. İkincisinde de hemen iki tanesini dolmadım. Bu şekilde hazırlayıp eklemeye hazır hale getirdim. Şimdi hemen yeşil kısmını yapalım. Sonrasında da bunları ekleyelim. Şöyle önce ara kısmını göstereceğim bir tane. İğnemi takıyorum hemen. Evet. Şöyle. Şöyle ara kısmını gösteriyorum hemen. Şöyle bir, iki tane zürafa yapıyorum. Sonra hemen üzerine tekrardan geri dönüp bir tane zürafamı yaptım. Yine onun üzerine de geri dönüp sıfırladım. Bu şekilde hemen yandaki zürafanın içerisine batarak bu şekilde ara modelimi oluşturmuş oldum arkadaşlar. dört tane yeterli ara model için. Hemen modelimizin alt kısmını yapalım. Şöyle dört tane ben boşluk bırakıyorum ara. dört zürafa yeterli. Evet, bu şekilde modelin arasına boşluğumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bu dört tanesi bizim boşluk için kullanacağımız yer. Hemen şöyle dört tane daha yapıyorum. Toplamda sekiz tane oluyor arkadaşlar. Dördünü modelin altında kullanacağız. Dördü de ara model olarak kalıyor. Ara boşluk olarak diyeyim. Şöyle üç ve dört.
Hemen geri dönüyorum. Dördüncüyü saydım battıktan sonra bu şekilde geri döndüm arkadaşlar. Hemen eksilterek devam ediyorum. üç zürafamı yapıyorum. Hemen tekrardan geri dönüyorum. Şöyle bir ve iki zürafamı yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan geri geliyorum. Birinci zürafayı bir yuva olarak kullanacağımız için büyük yapıyoruz. Yani içerisine sekiz tane pırpır sığacak kadar şöyle büyük yapıyoruz arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum. En uç kısmı şöyle elinizle tutarak sıfırlayabilirsiniz. Şöyle en uç kısmı kadar getirip sıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen şuraya üç tane zürafa yapıyorum. Yapraklarımızın yapımına geçiyoruz. iki ve üç. üç tane zürafamı yaptım. Geri dönüyorum ilk zürafama. Sağdan ve soldan arttırmamı yapıyorum. Sayımı dörde çıkarıyorum arkadaşlar. Hemen arttırmamı başta yapıyorum. <clears throat> Hemen diğer gözlemelere batarak devam ediyorum. Bir de en sonda arttırmamı yapacağım. Böylelikle sayım dörde çıkacak. Hemen burada arttırmamı da yaptım. üç olan sayımı dörde çıkardım. Bu şekilde tekrardan baştan ve sondan arttırma yaparak beşe çıkaracağım. Sayım beş oldu. Arttırma kısmı burada bitiyor. Artık eksiltme kısmına geçiyorum. Hiçbir şekilde arttırma yapmadan bir kalıncaya dek eksiltmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tanesini ben göstereyim hemen. Eksiltmenin diğerlerini arka kısımda yapacağım. Şöyle her gözlemeye bir kez batarak sayımı dörde düşürüyorum.
Evet, bu şekilde tekrar geri dönüyorum. Sayım bir kalıncaya dek hemen eksiltmemi yapıyorum hızlıca arkadaşlar. Şöyle iki ve bir. Şöyle bitirince de arkadaşlar ipimizi iyice gererek şeklini vereceğiz. Bu şekilde birinci yaprağımı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan devam ediyorum arkadaşlar. İpimi buraya ekliyorum tekrardan. Çift düğümle iyice sabitliyorum. Buraya çiçeklerimin yerlerini yerleştireceğim. Şöyle büyükçe bir pırpır yapıyorum. Şöyle arttırma yerinin ebatına kadar. Hemen bir tane daha yanına yapıyorum. İki tane. Hemen aynı ebatta olmasına dikkat edelim. Şöyle tutarak. Evet. Çiçeklerimin yerleri hazır. Hemen bir tane daha boş sık iğne yapacağım. Şöyle dibine doğru. Evet, burada üç tane pırpırla başlayarak yaptığım yaprağın aynısından yapıyorum. Yani üçe kadar üç ile başlıyorum. beşe kadar arttırıyorum. Bir kalıncaya kadar tekrardan kesiyorum arkadaşlar. Hemen bu çiçeğin aynısından bir tane buraya yapıyorum. Evet, diğer yaprağımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen motiflerimizi eklemeye geçelim. Şöyle bir tane kalan vardı. Hemen onu taktım arkadaşlar. İlk önce onu ekleyeceğiz. Şöyle bakın, ilk hemen bir tanesini içerisinden geçiriyorum.
Şöyle bir dakika. Hemen geri alıyorum. İşte ekleme yapmadan önce arkadaşlar şuradaki dolguyu unuttum. Ee, şöyle altı tane dolgu yapıyorduk içerisine sık iğne. Şimdi biz buraya hemen bir üç tane sık iğnemizi yapalım. Şöyle. Evet, sık iğnemizi yaptıktan sonra hemen ilk birinci şöyle pırpırın içerisinden, yani yerimizin içerisinden geçirip hemen şuradan sık iğneye devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle tutayım. Evet. Hemen şöyle sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Dördüncü de eklemiş oldum. Şöyle beş, altıncıda da hemen şöyle bitiriyorum arkadaşlar. Şöylelikle hemen eklemiş oldum. Hemen diğerini takayım. Şöyle iki tane kalmıştı. Hemen üç tane dolgumu yapıyorum. Şöyle. Hemen yanındaki içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Burada başka işlem yapmıyoruz. İçerisinden geçirdikten sonra kalan sık iğne yapma işine devam ediyoruz yine. Şöyle iyice sıfırlayın. Şöyle dört, beş ve altı. Hemen yanındakine geçiyorum. bir, iki ve üç. Üçüncüyü de yaptıktan sonra bakın şu şekilde, şurası biraz uzun kaldı. Bir dakika, hemen orayı bir düzenleyeceğim. Şu ekleme yerini göstereyim. Evet arkadaşlar, eklerken o kısma biraz daha dikkat edin. Ben hemen orayı düzelttim. Şimdi ikinci kısmı nasıl ekliyoruz? Bakın şu ekli olan var ya diğerinin, hemen onun yanındaki şöyle ortadan bir tanesini hemen şöyle içinden geçireceğim. Onu da üç tane doldurdum biliyorsunuz. Hemen şuradan bir tanesinin içerisinden geçireceğim.
Şu şekilde hemen sadece içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Bir işlem yapmıyoruz. Oralarda düğüm atmayın. Sadece içinden geçirip kaldığımız yerden hemen şu iyice sıfırlayın ki az önce benim yaptığım gibi şöyle potluk kalmasın. Şöyle sıfırlayın. Hemen ki ve şuraya şöyle şeklini düzelttikten sonra eğer şöyle gözünüze boşluk geliyorsa bir tane daha yaparak modeli hemen tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben şu orta kısmı bir tane batacağım. Ekleme yapınca orası pot kaldı. Evet. Bu şekilde arkadaşlar çiçeklerimizi birbirine eklemiş olduk. Orayı yakacağım ben şimdi. Şöyle güzel minnak bir papatyalarımız oldu. Hemen şu ara kısmında e, kullandığım, yani nasıl yaptığımı göstereyim. Bir tane hazır beyaz ipim takılıyken birine sarı, birini de beyaz uyguladım. Hemen şuraya ara kısmının da üst kısmını nasıl yaptığımı gösteriyorum. Modelimi bitireceğim arkadaşlar. Şöyle üç tane, küçük olmasın. Şöyle elinize gelebilecek kadar şu ebatta üç tane pırpır yapıyorum. üç tane pırpırımı yaptım. Hepsinin içerisinden bir kez geçiriyorum. Ön taraftan alacaksınız. Şöyle üç kez, üçünü de aldıktan sonra şöyle üçünü bir defada toparlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ara modeli de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet, modelim böyle. Hemen şu diğer kısımlarını da ben bir hızlıca yapayım. Evet sevgili hanımlar, oyamız, modelimiz bu şekildedir. Ee, deneyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Ama ben çok severek çalıştım. Ee, çoktandır da aklımdaydı bu modeli böyle denemek. Ee, umarım sizler de beğenmişsinizdir ve beğenerek de çalışmışsınızdır. Herkese e, kolay gelsin diliyorum. E, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.